Neurofeedback egzersizleri peak performans değerinizde yüksek artışı beraberinde getirir. Peak performans değeri nedir dediğimizde şöyle anlatmak mümkün. Hani bazı anlar vardır. O anlarda birkaç saat içinde birçok işi inanılmaz hızla ve çok başarılı bir şekilde halledersiniz. Hatta öyledir ki bu kadar işi nasıl bir arada hallettiğinize siz de şaşarsınız. İşte o anlar peak performans değerine ulaştığınız anlardır. Yani sahip olduğunuz düşünce sistematiğini en verimli şekilde ve en uygun şekilde kullandığınız andır o peak performans değeri. İşte neurofeedback egzersizleriyle bu peak performans değerinde yetişkinlerde artış sağlamak mümkündür. Şöyle düşününüz. Bir pazartesi sabah toplantıya katılacaksınız. Hafta sonunun yoğunluğuyla birlikte toplantıya başladığınızda pazartesi sabahı eğer ki peak performans değerinizden son derece uzaksanız işte o bahsetmiş olduğumuz pazartesi sendromunu yaşamanız mümkündür. Oysa ki eğer peak performans değeriniz yüksek ise yani beyin dalgalarınızda teta beyin dalgalarınız son derece gelişmiş, S M R beyin dalgalarınız doğru noktalara ulaşmış ise hiçbir pazartesi sendromu yaşamayacağınız gibi katılmış olduğunuz tüm, tüm toplantılarda en yüksek verimi ve en yüksek aa, doğruları da ortaya koyabilmeniz o toplantıda mümkün olacaktır. Bu neurofeedback egzersizleriyle şu şekilde sağlanabilmektedir. Özellikle teta beyin dalgalarınızda yani dikkati odaklamayla ilgili olan beyin bölgenizde sağlanacak olan geliştirici egzersizlerle çok daha yüksek bir şekilde yüksek konsantrasyonla kendinizi işinize vermeniz mümkün olacaktır. Örneğin bir S M R beyin bölgenizde yapılacak olan, beyin dalgalarınızda yapılacak olan geliştirici egzersizlerle odaklandığınız işinizi çok daha uzun süre beraberinde götürmeniz mümkün olacaktır. Diğer yandan örneğin bir beta beyin bölgenizde, beta beyin dalgalarınızla yapılacak olan geliştirici ve kalıcı beyin egzersizleriyle karşılaştığınız durumları çok daha doğru muhakeme etmeniz ve bunun karşılığında da daha doğru yanıtlar oluşturmanız mümkün olacaktır.